Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Arkadaşlar bu benim ilk videom ve ilk videom sizler için güzel bir video olsun diye e, Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. E, arkadaşlar para, bazı arkadaşlarımız parayla alamıyor, ben de alamıyorum şu anda. Yani ben şu an oyunun crack'ini oynuyorum açıkçası. E, ben de dedim başkaları da bilsin. Arkadaşlar size vereceğim linke, aşağıda linke tıklayın. Arkadaşlar linkten karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Burada e, dosya indir diye bir buton var. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben de benim gibi şu anda tıkladıktan sonra aşağıya gelecektir zaten. İnmesini bekleyelim hemen. Arkadaşlar Minecraft'ımız indi. Hemen böyle tıklayarak açabiliriz. Tabi bunun için de Java lazım. Java'yı da hemen aşağıda linkinde koyarım. Java yazıp bir dakika, <laughs> yanlış yazdık. Java altmış dört bit yazalım. Java'nın kendi sitesine girip Java'mızı buradan indirme deyip arkadaşlar işte bu gördüğünüz Java sekiz en son sürümü benim bildiğim kadarıyla seksen megabayt. Kurulumu kolay zaten. Bunu en son sürümünü indirin arkadaşlar. Ee, burada onaylayın ve başlayın seçeneği var kırmızı. Bunu indirin. Ben indirdim. İki kere indirmek istemiyorum arkadaşlar. Bunu böyle yapacaksınız. İniyor zaten hemen. Buraya iniyor hemen. İniyor. Dediğim gibi iniyor. Arkadaşlar e, Java'yı da kurduktan sonra oyunumuza girelim. Mesela ben bir sekiz dokuz açacağım. Arkadaşlar ee, dediğim gibi aşağıda linke bırakacağım. Minecraft'ı oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.